Ey maşallah maşallah. Şöyle gösterelim. Kahverengi simenteller, akbaşlar. Çifti bir ton yüz kilo geliyor arkadaşlar. iki bin yirmi altının hazır kurbanlıkları. Ortalama beş yüz elli kilo bu danalar. İçinde mesela şurada gördüğünüz akbaş var mesela, büyük altı yüz elli kilo civarında. Ama küçüğünle büyüğünle ortalaması mesela şu hayvanı görüyorsunuz. Bunlar ortalaması beş yüz elli kilo. Çifti bin yüz kilo. Kurbanlık danalarımız. Hepsi kaliteli maşallah. Simenteller, akbaşlar. Şöyle görün. İsteyene iki bin yirmi altı kurbanlıklarını hazır arkadaşlar. Şöyle görebiliyorsunuz arkalar. Ve maşallah maşallah. Şu şekilde. Yerimiz Çorlu Şahbaz'da. Şu şekilde göstereyim. Maşallah maşallah maşallah. Oo. Kalite marka. Şu arkalara bakın. Arkalara bakın. iki bin yirmi altının kurbanlıkları. Çorlu Şahbaz'da yerimiz. Kaliteli akbaşlar ve kahverengi simenteller. Mesela bu bir kahverengi simentel. Bu orijinal simentel. Şöyle arkaları görebilirsiniz. Çorlu Şahbaz'da yerimiz. İsteyen irtibat geçebilir. İrtibata geçebilir. Maşallah. Subhanallah, hayvanların arkasını görüyorsunuz. Olmayacak hayvan yok burada. Görüyorsunuz. Belçika kırmaları. Maşallah. Şöyle görün danaları. İsteyen irtibata geçebilir. Yerimiz Çorlu Şahbaz'dadır. Tekirdağ Çorlu'dadır. Hepsinin şapaşısı hazır. Küpesi, kimliği, sevkiyatı, sevkler açıldığında hepsi hazırdır. Maşallah.